Hoş geldin. Rahat bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve yavaşça bırakın. Her nefes alışınızda kendinizi daha da huzurlu ve sakin hissedin. Şu an burada sadece kendinize odaklanıyorsunuz. Nefesinizi izleyin. Burnunuzdan derin ve yumuşak nefesler alın. Ağzınızdan yavaşça verin. Bedeninizdeki her bir kası, her bir hücreyi fark edin. Gergin olan yerleri yumuşatmaya, gevşetmeye izin verin. Kendinize nazikçe şöyle söyleyin. Ben buradayım. Kendimi hissediyorum. Kendimle bağlantıdayım. Şimdi gözlerinizi kapalı tutarken kendinizi sakin bir yolculukta hayal edin. Güzel, huzurlu bir yerde yürüyorsunuz. Etrafınızda doğanın sesleri var. Kuşlar cıvıldıyor, hafif bir rüzgar esiyor. Bu yolculukta kendinizle buluşuyorsunuz. İçinizdeki duyguları, düşünceleri ve hisleri gözlemleyin. Onları yargılamadan kabul edin. Kendinizi sevgiyle sarmalayın. Kendinize şefkatle yaklaşın. Ben kendimle barış içindeyim. İçimdeki ışık bana rehberlik ediyor.
Yolculuğumuzun sonuna gelirken birkaç derin nefes alın. Bu huzur ve farkındalık hissini kalbinizde saklayın. Yavaşça bedeninizi hissedin. Bulunduğunuz mekana geri dönün. Gözlerinizi açmadan önce bu anın tadını çıkarın. Hazır olduğunuzda nazikçe gözlerinizi açın ve kendinize bu sevgi dolu enerjiyi hatırlatarak güne devam ettirin.